Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Bolu'ya gelişinin seksen altıncı yıl dönümü
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün on yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dörtte Bolu'ya gelişinin seksen altıncı yılı Anıt Park'ta düzenlenen tören ile kutlandı.
çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı,
Törene Bolu Valisi Ahmet Ümit, Garnizon Komutan Vekili Piyade Albay Yavuz Çankaya, Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, İl Emniyet Müdürü Armağan Adnan Erdoğan, AK Parti Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, C H P Bolu İl Başkanı Kazım Karsu, M H P Bolu İl Başkanı Cihan Başaran, İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş'ın yanı sıra protokol üyeleriyle sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı.
kendisini heyecanla bekleyen halk tarafından coşkuyla karşılanan Atatürk, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Bolu'ya gelişinin seksen altıncı yıl dönümü kutlama,
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Bolu'ya gelişinin seksen altıncı yılı dolayısıyla tören düzenlendi. Bolu Valiliği ve Bolu Belediyesi tarafından düzenlenen kutlama etkinlikleri kapsamında Bolu Valisi Ahmet Ümit, Garnizon Komutan Vekili Piyade Albay Yavuz Çankaya ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktı. Atatürk Anıtı'na çelenk koymak için izin alan siyasi partiler ile S T K'ların temsilcileri de çelenklerini sundular.
Bak burası şöyle çekiliyor. Hangi
Çelenklerin sunulmasının ardından saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile devam eden törende Bolu Valisi Ahmet Ümit ve Belediye Başkanı Tanju Özcan anıt özel defterini imzaladı.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, anıt özel defterine yazdıklarını törendekilerle paylaştı.
Vizyonu, cesareti ve kararlılığı ile bizlere çağdaş ve demokratik bir Türkiye bırakan, tüm dünyaya kuşaklar boyunca örnek olmuş ve olmaya da devam eden büyük lider, eşsiz kahraman Mustafa Kemal Atatürk. Bolu Belediye Başkanı olarak sizin fikir ve düşüncelerinizden hiçbir zaman ayrılmadan en büyük emanetiniz olan Türkiye Cumhuriyeti'nin en güzel şehirlerinden birisi olan Bolu'ya gösterdiğiniz hedefler doğrultusunda hizmet edeceğime bir kez daha huzurunuzda söz veriyorum. Yüreği bu vatana hizmet aşkı ve sizin sevginizle dolu olan bir belediye başkanı olarak başta sizleri ve tüm silah arkadaşlarınızı saygı ve özlemle anıyor, Bolu halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Ruhunuz şad olsun.
Bolu Valisi Ahmet Ümit ise anıt özel defterine yazdıklarını törene katılanlara aktararak günün anlam ve öneminden bahsetti.
Tabiatın kalbi Bolu'ya teşriflerinizin seksen altıncı yıl dönümünde on yedi Temmuz bin dokuz yüz otuz dört tarihinde duyulan heyecanı Bolu halkı olarak halen yüreğimizde aynen hissediyor ve şehrimizi şereflendirmenizin gururunu bugün bir kez daha yaşıyoruz. Millete efendilik yoktur. Hizmet etmek vardır. Bu millete hizmet edenler onun efendisi olur. Düsturu içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'ni muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarma görevi bilinciyle bu aziz milletin fertleri olarak birlik ve beraberlik içerisinde bütün gücümüzle emanetini layıkıyla yaşatmak ve geliştirmek için çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz.
on yedi Temmuz Atatürk'ün Bolu'ya gelişinin seksen altıncı yıl dönümü dolayısıyla Anıt Park'ta düzenlenen tören, Bolu Valisi Ahmet Ümit ve Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın anıt özel defterini imzalamalarının ardından sona erdi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Bolu'ya gelişinin seksen altıncı yıl dönümü kutlama etkinlikleri kapsamında kent meydanında kurulan L E D ekranda ise Atatürk ve Bolu gösterimi yapılıyor.